Manastır'da.
Şimdi Bunkart'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki Bunkart birdi galiba. bir miydi, iki miydi?
Bilmiyorum. Bakacağız şimdi, göreceğiz.
Neyse gidince göreceğiz işte. Siz de göreceksiniz.
Şurası.
Evet. Giriş orası, çıkış şurası. Yok, giriş orası, çıkış orası. Giriş burada aşkım.
Bakalım bakalım nereden giriyoruz? Suyla gelmiş.
Hani
Kereme gel. Para diyor bir dolar bedava.
ne bedava?
Yani dolar bedava. Ben nereden giriş?
Şurada. Burası giriş arkadaşlar.
Birine girsen öbürüne girmeye gerek yok demiş.
Nasıl gerek yok? İkisi de çok güzel. İkisine de girmemiz gerekiyor. Buradaki Bunkart iki. Bunkart bir şehre beş kilometre uzaklıktaydı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam beş ya da altı.
Arabaya bak. Dedemden de bak.
<laughs>
Bunkart iki gezimize hoş geldiniz. Buradan aşağıya inip sağa döndüğümüz zaman bilet satan arkadaşlarımız var. Bunkart bir ve Bunkart iki için e, oradan bilet alabiliriz. Sesimin kusuruna bakmayın, hastayım. İşte Bunkart bir ve iki için bilet alabiliriz. Virtüel seçeneği de var. Ben fiyatları çekmedim çünkü gitmeden önce baktığımda ve orada bilet aldığım zamanki fiyatlar aynı değildi. O yüzden size de kesin net bir bilgi vermek istemedim. İyi seyirler.
Burayı taratın diyor. Nereyi taratıyorsun?
Nereyi taratayım?
Scanner diyor.
Burada scan here diye bahsettiğimiz, yani burayı taratın diye yazan yer var yukarıda. Orayı tarattığınız zaman virtüel gözlüğünüze görüntü aktarıyor diye düşünüyorum. Bu seçeneği de değerlendirebilirsiniz. Eğer sanal gözlüğün dil seçeneklerinde Türkçe varsa bence mantıklı olabilir. Sonradan geldi benim de aklıma ama yapacak bir şey yok.
Kar doksan sekiz.
Ne?
Silah. Dalga geçiyorum.
He. Oo, aplikasyon varmış oradan tuvalet var.
Virtüel gözlük var ya.
Burada yine sesi kapattım çünkü arkadan çok fazla bir şekilde savaş sesleri geliyordu ve aralarda da müzik çalıyordu. Telif yememek için ve sizin de kulaklarınızı ağrıtmamak için sesi kapattım.
İki milyon.
Arnavutluk İçişleri Bakanlığı'nda kullanılmış ilk bilgisayarlardan birini görmekteyiz şu an.
Manipulation room. İşkence odası galiba. Her yerim.
Hı? Bak bu büyük görünüyor ya. Buna koyuyorsun aynı.
Hmm, evet.
Buna da koyuyorsun aynı. Buna koyuyorsun yine aynı. İp yetmedi. Yok.
Aslında hepsi aynı boyut. Sadece çizgilerden dolayı o daha büyükmüş gibi görünüyor.
Görsel. Evet.
Görsel illüzyon.
Man manipülasyon dedi yok. Bir de burada. Bakıyorsun dört tane görünüyor ama bu taraftan bakıyorsun üç tane görünüyor.
Yer mi bunu Karadeniz çocuğu?
Ya yanlış adama sattılar bunu.
Ha, bak burada da var.
Aynen.
Şöyle tutayım hatta.
O neymiş?
O da illüzyon. Evet. O tam beyin yakan cinsten.
Abi bu nasıl oluyor?
Şey, eğimden dolayı olabilir aşkım. Durdu şimdi bu nasıl olabilir diye düşünüyor. <laughs>
Bari bir şeyde koyuyorum.
Şey gibi düşünsene, meridyen paralel gibi.
Gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu durdurup bir like atarsanız çok sevinirim. Burada camın arkasını görebilirim umuduyla kamerayla bakmaya çalışıyorum. İçerisi çok havasızdı. Zaten buraya geldiğiniz zaman da anlıyorsunuz havasız olduğunu. Havalandırması kötüydü Bunkart bire göre. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.